Bugün memurların merakla beklediği o görüşme başlayacak. Memur zammı, yani 3 milyon memur, 2 milyon memur emeklisinin gözü bu görüşmelerde olacak. Biz de şimdi ayrıntısıyla konuşacağız. Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Yalçın.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi ilk toplantıya görevi yeni devralan Çalışma Bakanı Sayın Jülide Sarıeroğlu da katılacak. Memur Sen, sizin başkanlığınızı yaptığınız sendika, Türkiye Kamu Sen ve KESK yetkilileri bir arada olacaklar. Beklenti nedir? İstenen nedir? Sizden hemen ayrıntısıyla öğrenelim ve izleyicilerimize paylaşalım. Buyurun.
Evet, 5 milyon kamu görevlisini emekliler dahil, ailelerle birlikte 20 milyon insanı doğrudan ilgilendiren 4. dönem toplu sözleşme görüşmelerine bugün startı veriyoruz ve bugün başlıyoruz. Dolayısıyla masada 11 hizmet kolunun tamamında yetkili haliyle Memur Sen masanın muhatabı. Dolayısıyla diğer iki konfederasyon da masada bulunacaklar ve Memur Sen'in masadan çekilmesi durumunda onlar devreye girmiş olacaklar. Dolayısıyla tekliflerimiz bugün itibariyle masada görüşülmeye başlanacak. Buradaki temel yaklaşımımız ne? Temel yaklaşımımızı öncelikle ifade edeyim. Türkiye'de açlık sınırının 1600 TL, yoksulluk sınırının 4100 TL civarlarında konuşulduğu ve rakamların bu bantta genelde açıklandığı düşünülürse, kamu görevlilerinin ekseriyetinin %70'inin en az ikisinin arasında ücret aldığı, yani yoksulluk sınırının altında ücret aldığı bir gerçeklik var. Bizim buradaki temel yaklaşımımız kamu görevlilerinin refah seviyesinde ücret aldığı bir zemine kavuşturulması ve tekliflerimizi bu çerçevede özellikle oluşturduk ve 3 alternatifli teklifle kamu işveren heyetiyle teklifleri müzakere etmiş olacağız. 3 alternatif oluşturmamızdaki neden kamu görevlilerinin hak edişleri, maaşları bordroyla şekillendiriliyor ve bordroya da çeşitli kalemler etki ediyor. Taban aylık, özel hizmet tazminatı yansıtma oranları, yan ödeme oranları gibi ek ödeme, birçok kalem var. Bu kalemlerin hangisine bir iyileştirme yaparsanız bu neticede toplamda maaşın iyileşmesini beraberinde getiriyor. Onun için farklı farklı etki ettikleri noktalar var. Bunun tamamını göz önünde bulundurarak 3 alternatif teklifle masaya gidiyoruz. Ve masada bu alternatif tekliflerden birincisine yüzdelik zam oranları üzerinden yaklaştık ve dedik ki 2018'de 6'şer aylık dönemler halinde pazarlık yaptığımızı göz önünde bulundurursak birinci 6 ay, ikinci 6 ay şeklinde ifade edersek %10 artı 6, 2019 için ise 10 artı 8 şeklinde yüzdelik teklifimiz var. Zam oranı teklifimiz var. İkinci teklifimizi Taban aylığa 2018'de de 2019'da da 75 TL net iyileştirme teklifimizin yanında %7 %7 olmak üzere her iki yıl içinde 4 döneme 7'şerlik şeklinde bir yüzdelik zam teklifimiz var. Üçüncü teklifimizde de 2018'in 1 Ocağı'ndan geçerli olmak üzere 15 puan ek ödemede iyileştirme istiyoruz. Onun haricinde yüzdelik zam tekliflerini ise 2018 için 6+6, 2019 için ek ödeme teklifi koymadığımızdan 10+8 olmak üzere 3 alternatif teklif sunuyoruz. Peki nereden nereye getirmeyi umuyoruz? Yani buradaki amacımız ne? Bunun kamuoyu tarafından çok net algılanması gerekiyor. Şu an itibariyle bazı basın yayın organlarında yanlış yer aldı.
Ha evet, onu soracağım.
Memur Sen 2405 TL.
Müsaadenizle bir izleyicilerimizle paylaşalım. Şimdi sizin Memur-Sen olarak imza yetkiniz var. Çünkü en fazla üye sizde sendika olarak. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nde de bir aslında iltimas talebi gibi görünüyor Memur-Sen üyelerine. Habere baktığımız zaman böyle bir iddia var. Kendi üyelerine iki kat toplu sözleşme ikramiyesi ödenmesi anlamına gelen ikramiyenin yetkili sendika üyelerine bir kat artırımlı ödenmesini istiyor Memur-Sen diye de bir iddia var. Bunu da sormuş olalım.
Bunu iyi ki sordunuz. Bunu birazdan açıklayayım. Şu noktaya bir açıklık kavuşturalım öncelikle. Bazı basın yayın organlarında Memur-Sen en düşük devlet memuru maaşının 2405 TL olmasını istiyor gibi ibareler yer aldı.
Evet.
Öncelikle düzeltelim. Zaten şu an devlet memuru, en düşük devlet memuru maaşı 2405 TL. Dolayısıyla bizim önerimiz bu rakamlar baz alındığında 3 teklifi dikkate aldığınızda 2 yıl içerisinde %38-39'luk bir iyileştirme öneriyoruz ve 2 yıl bittiğinde 2019'un sonunda 3350 TL'ye ulaşan bir zam teklifimiz var iyileştirme anlamında. O yüzden yüzdelik zam, taban aylık, ek ödeme gibi çeşitli kalemler içerisinde bulunduran 3 alternatif teklifinde tek amacı var. O da çalışanın maaşında bir iyileştirme yapmak, yoksulluk sınırının üzerine çıkararak refah seviyesinde ücret almalarını temin etmek. Burada enflasyon farkını devreye koyuyoruz. Dolayısıyla enflasyon farkında da 6'şer aylık enflasyon rakamlarının açıklandığı rakamlara göre yansımasını değil, yüzdelik zammı enflasyonun geçtiği tarihten itibaren o ay itibariyle devreye girmesini istiyoruz ki bu da Türk tipi eşel mobil sistemi diyoruz.
Evet.
Yine refah payı olarak da ülkede bir ekonomik büyüme olduysa 2014-17'yi baz alalım, 2017'de %4'lük bir büyüme olacaksa sene sonunda bunun yarısı kadar, %2'lik kadar maaşlarda bir iyileştirme yapsın istiyoruz. Sizin sorunuza gelecek olursak Memur-Sen üyelerine bu anlamda bir avantaj istiyor diye, bu bir defa manipülasyon yapılan bir alan. İyi ki sordunuz bu soruyu. İşçilerde toplu sözleşme yapıldığında, toplu iş sözleşmesi imzalandığında Dayanışma aidatı vardır. Dolayısıyla örgütlü olmanın bir karşılığı vardır. Dünyadaki bütün emek dünyasında bu böyledir. Dolayısıyla kendi üyesine bedelsiz olarak toplu sözleşme sonuçları yansır. Diğer sendika üyelerinden yetkili konfederasyon bir dayanışma aidatı alır. Sendikalara üye olmayanlar, örgütsüz olanlar varsa onlar yetkili konfederasyonların örgütlü gücüyle aldıkları pazarlıktan pay almak için bir bedel dayanışma aidatı öderler. Bu memur konfederasyonlarında, kamu görevlileri konfederasyonlarında sadece SDS boyutuyla var. Sosyal denge sözleşmesi boyutuyla var. Geri kalan kısmında dayanışmaya müsaade edilmiyor. Dolayısıyla toplu sözleşme ikramiyesi diye bir başka bir kalem oluşturduk biz maaşlarda. Burada da örgütlü olanlar 3 ayda bir 77 TL toplu sözleşme ikramiyesi alıyorlar. Dolayısıyla bu örgütlü olanların tamamına eşit olarak yansıtılıyor. Masanın muhatabı olan, kazanımın sahibi olan, başarısızlık
Yani buna biz şimdi tabii izleyicilerimizin de tabii ki memurlar biliyorlar ama hani memurların dışında kalanların da anlayabilmesi için, yani sadece sizin Memur Sen'in üyelerinin değil, örgütlü derken Türkiye Kamu Sen ve KESK üyelerinin de mi üyeler, yani alabileceği bir şey olacak bu ikramiye?
doğru. Zaten şu anda alıyorlar. Örgütsüz olanlar, sendikasız olanlar bu 3 ayda bir 77 TL'lik toplu sözleşme ikramiyesini alamıyorlar. Örgütlü olan bütün sendika üyeleri, bu KESK'te dahil, Kamu-Sen'de dahil, diğer ismini saymakta zorlanacağımız birçok örgütlü yapı da dahil aynı oranda alıyorlar.
Yani aynı oranda alıyorlar ve alacaklar, öyle mi?
Tabii aynı oranda alıyorlar. Burada yetkili olanla yetkisiz olan arasında hiçbir makas yok. Bu adil bir şey değil. Dolayısıyla biz burada hem örgütlülüğün önemine inanarak bu konuda örgütlü olanlara ilişkin 77 TL, 102 TL'ye çıksın bütün sendika üyeleri için. Ama yetkili konfederasyonun, nasıl ki işçi konfederasyonlarında yetkili olan konfederasyon bu anlamda diğerlerinden dayanışma aidatı alıyorsa, biz kasamıza bir şey istemiyoruz. Yetkili konfederasyonun üyelerine 200 TL olarak, diğerine 102 TL ise ona 200 TL yansısın. Bizim kasamıza değil, üyemizin kesesine yansısın diyoruz. Bu son derece yerindedir. Bu itirazı yapan KESK ve
Sanıyoruz bunun eleştiri boyutu konuşulacaktır. Çünkü diğer sendikaların bununla ilgili itirazı var. Bir de CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağababa'nın da bir eleştirisi var. Zam talepleriyle ilgili Memur Sen'in, onu da soralım, sizin cevaplama imkanınız olmuş olur. Hükümet kendi memurunu sendika başkanı yapsa bu kadar az teklif edemezdi diyor ve düşük tutulduğunu ifade ediyor.
tabii.
Memur Sen'in enflasyonun altında zam talep ettiğini iddia sürüyor. Öne sürüyor, iddia ediyor.
Ben Veli Ağababa'ya bildiğin konularda konuş diyorum. Dolayısıyla bilmediğin konularda cümle kurma. Gelsin ekranda bizim teklifimiz neye tekabül ediyorsa oturalım konuşalım. Kamuoyunda algı üretmek için yaptığı bu tip cümleler son derece yakışıksız. Bizim teklifimizde bugün KES diye ifade edilen konfederasyonun masada teklifi görüşülmeyecek olmasına rağmen aynı rakama tekabül ediyor. Dolayısıyla Veli Ağbaba sadece algı yönetimi yapıyor. Yanlış işler bunlar. Bir muhalefet partisinin nasıl muhalefet yapamayacağını da bu vesileyle göstermiş oluyor. Hiç yakışık alır bir cümle mi Allah aşkına?
Peki hızlı sonuçlanacak mı acaba görüşmeler, ne bekliyorsunuz?
Toplu sözleşme birinde başlayacak, 22'sine kadar pazarlık süreci, tekliflerin görüşülme süreci devam edecek. Dolayısıyla 92 tane genel teklif var masada. 658 tane de hizmet kolu teklifi var. 750 tane teklifin masada görüşüleceği bir toplu sözleşmeden bahsediyoruz. Çünkü kamu geniş bir alan, 3 milyon 200 bin kamu görevlisi, 1 milyon 900 bin memur emeklisi var. Her hizmet kolunun kendine ait de spesifik sorunları var. Bunların tamamının çözümü için en önemli adres toplu sözleşme masası ve bu masada biz bu sorunlara çözüm aramış olacağız. Geçen dönem 3. dönem toplu sözleşmede bu anlamda önemli mesafeler kat ettiğimiz başlıklar oldu. Bu masada da nihai hedefimiz sorunlara çözüm üretmek ve kazanıma dönüştürmek. Onun için 22'sine kadar bu süreç devam edecek ve 22'sinde pazarlık süreci noktalanarak eğer mutabakat olursa mutabakat imzalanacak. Eğer mutabakat olmazsa bu kez Kamu Hakem Kurulu'na konu götürülecek ve ondan sonra Kamu Hakem Kurulu süreci başlayacak. Onun için bugün itibariyle başlayacağız. 22'sine kadar da bu konuda evet ya da hayır bir noktaya gelmiş olacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Ali Yalçın yayınımıza katıldığınız için, Memur-Sen Genel Başkanı. Sağ olun.